Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümünden hepinize selamlar. İnişimizi yapalım. Vallahi Mehmet ben Allah ne verdiyse indim. Mehmet elimde M on altı var. Allah Allah ne verdiyse rushlıyorum adamlara. Şunu alayım. Burada üç kask vardı. Yediniz mi lan? Mehmet yürü, buradalar. Mehmet buradalar, yürü. Mehmet buradalar, bekle. Gel bunları şuradan alacağız. Şuradan alacağız Mehmet, gel. Tamam, biri gitti. Helalsin. Lan lan. Tamam, bekle. Mehmet buz fulleyeceğim, bekle. Mehmet buz fulleyeceğim, bekle. Bekle, buz fulleyeceğim Mehmet. Mehmet ben kitimi döndüm. Dayı oğlu M dört buldum. Bekle, bir bomba çıkarırım. Mehmet bomba attım, dikkat et. Dikkat et.
Sesim çıkmasın sesim.
Tamam. Dikkat et, al onları. Şöyle. Hayır, iki x almayacağım dayı. Mehmet bölgede bir kişi kaldı. Evet, bölgede bir kişi kaldı. Kolla beni, ben de kaçıyorum. Vakit kaybetmeyelim. Ka- Hayır, bir tane baygınım vardı benim. O öldü. Dörtten üçe, üçe düştü. İkimiz varız. Mehmet şurada bir yerde lazer vardı. Salsana bana. Ha, şurada tamam. Ben M yirmi dört buldum Mehmet. Burada sakın. Dikkat et.
Tamam Mehmet oymuş. Mehmet bak ben şurada bir tane M yirmi dört buldum. Adam şimdi şey olursa burada drop'tan A V M falan vermezse ben o M yirmi dördü alırım. Sanki sen vurdun, biri daha geldi herhalde. Mehmet şuradaymış, ben kendimi alırım. Ben kendimi alırım. Ben kendimi alırım. Mehmet şu drop'u lootlayak hızlıca. Ne lootlamış? Mehmet sal. Ama şuraya bir vuralım, ondan sonra alırım ben. Tamam yok Mehmet burada. Gitti o araç. Mehmet ben de burası, seni ilgilenme. Bende dört kill var. Ya dayı oğlu ben maçın başında bir tık kötü başladım arkadaşlar ya. Nerede? Al dayı oğlu al S K S'yi. Al al al. Dürbünü varsa al. Mehmet ben M dört mermisi bak. Mehmet buraya M dört bırakıyorum. Mermileriyle ben şeye geçeceğim kardeşim. M yirmi dörde geçeceğim. Güzel vuruş çıksın diye maç videoda. Mehmet altı x atabileceğim mi kardeşim? Mehmet altı x atabileceğim mi? Tamam sağ ol. Tamamdır. Arkadaşlar güzel bir loot yaptık. Sağlam çıktık buradan. Şöyle. Mehmet ben seni beklerken Meka'yı kaldırıyorum. Bin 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 bin. Bin. Heh. Tamam. Arkadaşlar bindim Mehmet. Mehmet Tokilere bir uğrayalım. Selam diyelim.
Aynen. Aynen. on kille çıktık oradan. Aynen. Be- ben de ben de sakin ol. Mehmet büyük vurdum. Mehmet, ben de bakarım. M yirmi dörtlükse bana sal kardeşim. Mehmet'im dur, o bende. Mehmet, o bende. Mehmet, ya dayı oğlum. Bekle. Oğlum nasıl yemiyorsun lan? Body yedi. Oğlum beceriksiz miyim lan ben? Arkadaşlar beceriksiz çıktım. Mehmet, Meka'ya bas bas. Meka'yla bas bas. Bas bas bas. Maç güzel geçiyor Mehmet, bas Meka'yla. Mehmet, zıpla M yirmi dört gelir mi? Zıpla M yirmi dört gelir mi? Mehmet bekle. Oğlum Mehmet, fırlat onu Mehmet. Tamam. Baydım M yirmi dörtte. Mehmet bekle, lot yapıyorum. Mehmet Mehmet manyetik silah var mı?
Mehmet, manyetik silah var mı? Mehmet, buradan o manyetik silah al. Bana vuruş yaptır M yirmi dörtte. Gel atayım sana manyetik silah. Evet, tamam. Bende kalsın o. Mehmet, atla. Aynen. Ya boş ver, biter oğlum. Dayı oğlu uçuyor Mehmet, sprey sprey. Bekle ben de Mehmet. Mehmet, fırlat fırlat Mehmet. Tamam. Mehmet, buggy gidiyor yalnız. Mehmet, şuradan buggy gidiyor. Mehmet, burada buggy durdu Mehmet. Şurada buggy durdu. Bas Mehmet bas. Mehmet bas Mehmet. Ulan alana geciktik ya. Helalsin. Ya ağaca takıldım ya. Arkadaşlar, ağaca takıldık. Arkadaşlar, diğer meka yeni havalandı. Yeni temizlemişler. Mehmet bak, adam gördüğün an yere attı, onu havaya at. Tamam mı? Havaya at. Uzakta adam varsa mekayı sen sür. Adamların tepesine beni at. Adam var mı? Adam var mı? Evet, şurada duralım. Arkadaşlar, şurada duracağız.
Ya şu şey benim çok altıma giriyor. Şunu şuraya koyacağım. sekiz senin. Güzel. Ya hayır ya. Mehmet, fişek var. Meka'yı al fişeğe gel. Meka'yı al fişeğe gel. Denizin ortasına fişek atılmaz. Mehmet, alır mıyız? Alır mıyız arkadaşlar bu robotla? Mehmet, alır mıyız? Alırız alırız ya. Mehmet, şu hangarı alacağım ben. Mehmet, adam uçuyor yalnız, kaçıyor. Mehmet, şurada bak. Tek. Oha. Mehmet, neredesin? Tava mı? Tava atıyorlar. Oğlum Mehmet, üç kişiler. Ben çağır, ben çağır, ben çağır. Sakin ol. Hızlı ol ama hızlı ol. Hızlı ol Mehmet. Mehmet, o, Mehmet onlar bana tava attı kardeşim. Onlar bana tava attı. Bekle. Ben çok pis kaynadım arkadaşlar. Ah, Mehmet, S K S'yi atsana oraya. S K S'yi atsana.
Oh, ben bunların içinden geçeceğim şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Scar'la doğuyorum. Geldim Mehmet. Mehmet geliyorlar. Eve gir. Eve gir tamam. Mehmet benim M G'yi almışlar. Mehmet al kendini, ben başlatmam. Mehmet biz bu kargaşadan çıkarız kardeşim. Neredesin? Ulan taşıdım yanlışlıkla seni. Oha. Ya hayır ya. Hayır ya. Uzi'ye geçemedim ya. Hayır, hayır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.